Kıymetli sporcularım, bugün birlikte bandaj nasıl bağlanır onun videosunu çekeceğiz. Ve bundan sonra herkes bu videoya bakarak kolayca bandajını bağlayabilir. Evet, önce bandajımızın bağlama noktasını tutuyoruz ve elimizin baş parmak dediğimiz parmak üzerinden geçirip bilekten bir, iki tur attıktan sonra parmak araları açık bir şekilde ilk parmaktan başlayıp ikinci parmak, üçüncü parmak ve bilek üzerinden bir kez daha, sonra avuç içerisine iki tur attıktan sonra en korunmasız olan baş parmağımızın dışını alıp üzerinden ve tekrar bakın avuç içine giriyoruz. Bileğimize tekrar ve tekrar avuç içine. Bu şekilde bandajımızı sarmış ve bitirmiş olacağız. Sıkar mısın?